Tostumuz hazır. Muzu koyduk. Ballı sütler hazır. <laughs> Kahvaltı. Nereye gidiyor? Allah Allah. Nereye gidiyorsunuz?
Aa, şimdi parmaklarımı çıkarıyorum.
Ha. Ne dersiniz, nasıl menü?
İyi.
Ha? Sabah Allah. Ne oluyor ya?
Wow.
Niye böyle koşuyoruz anlamadım ki. Ha? Anneciğim. Tövbe yarabbim tövbe.
Baba.
Değil abi niye böyle yapıyor? Hadi alın bakalım, tadım testi yapacaksınız önce, merak ediyorum.
Bollu süt mü?
<laughs> Çatallarınızı sadece verelim.
Babası.
Ah.
Emir.
Benim Peppa Pig'de.
Anne.
Benim Peppa Pig kadar ya da
Peppa Pig'li yok. Bu şimdilik bu olsun.
Anne.
teyze de. Peppa Pig'leri çatalları.
Dur oğlum abi.
Teyze Peppa Pig'leri verecek.
Tamam annem. Efe sana da çatal. Normal bir çatal.
Ya
Allah. Tamam.
da ben bununla deneyeceğim bir.
Emir onunla denenmez. Onu ver bana. Afiyet olsun anneciğim.
Anne.
Hadi hadi yürü bakalım, içeride ne izliyorsunuz?
Anne çok güzel.
Teşekkür ederim. Tabağını al Emir.
Dur bir dakika.
Çatalın orada. Orada annem çatalın. Bak burada. Al bakalım. Al bakalım. Herkes kendisi götürüyor kahvaltısını. Şöyle tut.
Anne çok sıcak.
Böyle tut. Heh. Tamam. Hadi bakalım.
Anne sen tutsana. Anne hadi ya sütü.
Ve bu ne?
Burası
Şunu bir kısalım. Evet. Önce ne yapıyoruz? Perdeyi açıyoruz. Neden?
Güneş girmeyen eve doktor girmez de havada güneş yok ki.
Tekrar alalım. Alalım tekrar.
Güneş girmeyen eve doktor girer.
Duydun mu abi ne dedi?
Beni tutukluyordum ama.
Evet abi ne dedi duydun mu? Duyamadın ama. Abisi bir daha söyle, Emir de öğrensin.
Güneş girmeyen eve doktor girer ama güneş yok havada.
Anneciğim şu an güneş var, bulutlardan görünmüyor. Güneş olmasa aydınlık olmaz.
Anne şu an bunu düşünmüyorum ama.
<laughs> Hadi.
Artık suya yiyeceğim.
Tadım testine hazır mısınız Efe Bey? Efe Bey şimdi size tabağımı nasıl hazırladığımı söyleyeyim.
İlk önce.
Şimdi önce size çok ballanmış güzel bir muz koydum.
Evet.
Ondan sonra tostumu yaparken kare ekmek tercih ettim Efe Bey.
Bak anne.
İçine <laughs> tostumun içerisine sizin her zaman sevdiğiniz sucuk, sosis ve kaşarı ekledim.
Başka ekmek yapmıyorum ki zaten.
Üzerine de lezzetlensin diye, tadı birbirine harmanlansın diye ketçap ve mayonez koydum Efe Bey.
Ketçap mayonez.
Yanına da en sevdiklerinizden ballı süt ekledim.
İlk önce yemek nasıl yenir onu göstereceğim size.
Tabii, bekliyoruz.
Pipetinizi açın. İlk önce yemeğe başlamayın çünkü şu an yanardağ gibi sıcak.
<laughs>
İlk önce sütünüzü açın. Kontrol edin tadı ne kadar güzel diye.
Anne!
<laughs>
Anne bu ne? Çok güzel.
Güzel değil mi?
Bunu soğuk içersek daha güzel olur ama.
Ama şu an soğuk içilir mi?
Ama şu an kız. <laughs> Kız.
İçilmez. Ne oldu oğlum?
Ama çünkü sen bana kızdın.
Ne dedim kızdım peki?
Ama çünkü ben de benimle barışmadım.
Anneciğim kızdım çünkü yemeğine oturman lazım artık. Hadi sen de gel abinin yanına. Yemek yemiyor. Sonra da diyor ki bana kızdın anne.
Tadayım mı? Anne yeşillik var bunda.
Hayır hayır. Ye.
Baksana şurası yeşil.
Yok anneciğim, peynirden akmıştır o. Hadi tat bakalım.
Anne ben bunu... <laughs>
Hadi ya tat. Afiyet olsun efendim. Her zaman bekleriz restorantımıza sizleri.
Anne. Hayatımda yediğim en güzel yemek.
<laughs> Emir Bey şimdi sizi izliyoruz efendim.
Anne.
Bak.
İlk bir şey demek istiyorum. Kaça girdi biliyor musun bu? 10 üzerinden.
İlk ona mı?
İlk bire.
Vay, o kadar diyorsun.
Şırdan ve mumbarı geçer.
İlk önce sesimi atmam.
Ya Efe eskiden tostu ben...
Sesimi atayım ilk önce.
Tamam anneciğim aç.
Emir de benden yiyor.
Ay.
Gel bakalım. Böyle pıt yapıyoruz, açıldı. Sen de tat.
Bir bakayım.
Beğendin mi?
ASMR yapayım mı?
Hı?
Evet, ASMR yap.
Bak eriyen gördün mü? Sana demiştim, garanti vermiştim sana kaşarı eriyecek diye. Verdin mi garanti? Tebrik et. Tebrik et beni. Kabul ediyorum. Tebrik et beni.
Boğazımda kaldı anne.
<laughs> Allah korusun. Emir Bey siz de artık tostunuzu tatsanız mı?
Ama çünkü bu çok güzel.
Emir biliyor musun bu tost niye çok lezzetli söyleyeyim mi? Sana sırrını vereyim mi?
Evet.
Çünkü onun içine sevgimi kattım.
Sosisli mi?
Oğlum sevgim sosis mi benim? <laughs> Sevgimi bak bir tat. Diyeceksin ki bunun içinde anne sevgisi var. Tat bakalım.
Anne ben bu yemeğe 10 üzerinden 10 veriyorum.
Allah bak. Nasıl?
İyi.
Afiyet olsun.
İyi. Bir daha yiyecek mi?
Daha yiyecek mi? Bak beğenmiş. Gençler tabii ben neyi fark ettim biliyor musunuz? Acaba bu oda niye dağınık?
Ayakta toplamam.
Şimdi değil, sofra bitti, yemek bitiyor, sofradan kalkılmaz. Sofranın bereketi kaçar. Anlaştık mı?
Anne ya da ben
Emir şu an değil anneciğim. Emir onları bırak, şu an değil. Sofranın bereketi kaçar.
Anne senden bir ricam olacak.
Gel otur bakalım yerine Emir. Otur anneciğim. Otur aferin.
Anne senden bir ricam olacak.
Tabii.
Su getirir misin?
Tabii su da getiririm.
bana da su getirin.
Sana da su getiririm.
Senin orada.
Yemekler bittikten sonra ne yapıyoruz? Burayı güzelce topluyoruz. Bir de odanıza bakacağım gidip.
Anne benim suyum Da.
Tamam annem, abiye getireyim. Buyurunuz efendim, suyunuz geldi.
Anne. Ne Messi'si, ne Neymar'ı, ne Mbappe'si. Ben varım diyor ben.
Teşekkür ediyorum. Tezahüratlara gerek yok. Yemekler bitiyor. Ondan sonra ne yapıyoruz? Buraları topluyoruz, anlaştık mı? Yemekler bitti mi?
Evet.
Yedin mi?
Evet, noodle'ı bitirdim.
Bakayım. Aferin. Efe bitti mi? Tebrikler. Gençler, odanın kapısını kapatıyorum.
Tamam şunları.
Odanın kapısını hayır açtığımda.
Anne dur. Anne dur, ellerimi yıkamam gerek.
Tamam, odanın kapısını açtığımda her şey eski haline dönmüş olsun. Geleyim mi? Tık tık tık. <laughs> Bakayım. Wow, süpersiniz gençler. İşiniz burada bitti mi sandınız?
Hayır.
Şimdi Efe Bey, sizi alalım içeriye. Buyurunuz.
Çıkarsana anne süpürgeyi.
Buyurunuz, evi süpürme vakti.
Burayı değil değil mi?
Ha?
Burayı değil. Burada seksek şey yok.
Burayı aynen sekseyin olduğu yeri süpürme. Sen ne anneciğim?
Emir de toz al, toz al.
Bak ellerimi.
Evet, sen de toz alıyorsun şimdi. Hadi bakalım ıslak mendille. Efe Bey, size güveniyorum efendim.
Başlıyoruz.
Başlayalım. Bedavaya ekmek yok.
Ekmek yok.
Herkes işini bilecek.
Bitti.
Hadi devam. Evet Emir Bey, sizi bekliyoruz. Siz de salonun tozunu alın. Evet, güzelce her yerin tozunu alın, tamam mı efendim?
Tamam efendim anneciğim.
<laughs> Diğer odaya geliyor, çek. <laughs>
Hocam.
Ne oldu?
Şu şeyi buraya takacağım da.
Masaların üstünü de al anneciğim. Oraların da tozunu al. Aferin oğluma.
Acıcı.
Anne, adını buldum.
Efendim.
Pembe şeytan.
<laughs> Anneciğim aşk olsun ya. Onun adı mı Pembe Şeytan? Ben de bir an dedim ki bana mı diyorsun?
Hayır, hayır.
<laughs> Efe pembeyi sevdiğim için bir an bana diyorsun sandım, dedim aşk olsun <laughs> Efe. Hadi devam edin. Kolay gelsin Efe Bey. <laughs> Anne. Efe, babam bizi var ya.
Pembe şeytan öldü.
<laughs> Keser vallahi. Kırt kırt kırt.
Pembe şeytan ölüyordu.
Anneciğim dikkat et. Yani günah ya, bu da bizim evimiz.
Aa dur ben. Pembe şeytan ölümü gelecek.
Efe Bey, maaşınızdan keserim, haberiniz olsun.
Bunu yapınca kaç maaş alacağım?
<laughs> Bunu yapınca öğlen yemeğini kazanacaksınız. <laughs>
Zaten yiyeceğiz anne öğlen yemeğini.
Öğlen yemeğinde belki sevdiğiniz bir şeyi kazanırsınız. Yoksa
Ispanak çorbası.
<laughs> brokoli, yoğurtlu brokoli sarması.
<laughs>
<laughs> Bulaşıkları ben mi yıkayayım sen mi?
Deneyeceğim.
Ha?
Anne iki tane bulaşık var zaten.
Tamam. Lifi al.
Ne?
Lifi. Lif o, evet. Lif o, evet. Suyu aç.
Sıcak mı?
Ilık açacağız. Tamam, şu an iyi. Şu Fairy'ya.
Çok sıcak.
İyi iyi. Bak bunu al. Getir.
Fairy.
Sıvı deterjanı işte. Önce onu ıslat bir ıslat. Islat onu iyice ıslat. Komple ıslat oğlum o süngeri. Süngeri ıslat. Temizleyeceksin. Heh. Aferin.
Değil mi bu?
Sıkma, hayır. Getir şimdi. Çevir. Öbür tarafını çevir. Tamam. Şimdi onu iyice köpürt elinde. Böyle ovuştur elinde. Sık böyle. Çok sıkma. Tamam. Şimdi onu ovuştur. Ovuştur, ovuştur, ovuştur. Tamam. Şimdi hepsini köpükleyeceksin sırayla. Her tarafını.
Anne bu çok eğlenceli, sen evi sen süpür.
Sen süpürme.
Evet çok eğlenceli.
Tamam. Suyu da her zaman için böyle bırakma. Şunun içine su doldur. Heh. Arada suyu buna batır, tamam mı? Çünkü lifin kurursa yapamazsın.
Aa, taktik buldum.
Heh.
Böyle sıkacağım biraz. O köpüğü de buna yayacağım.
Tamam. Arka taraflarını da yap. Ya Allah bismillah. Dur bakalım ne işe giriştik. Ben eve gidip süpüreyim, sen bitir. Emir nerede? Toz mu alıyorsun anneciğim sen de burada?
Evet.
Aferin oğluma.
Tabii.
Aferin oğluma, aferin. Heh. Yok, duvarları bugün silmemize gerek yok. Diğer odalara geç. Bakalım Efe ne yapıyor? Efe, ne durumdasın?
Bu durumdayım.
Ha, durlamaya mı geçtin? Aferin annem.
Bunun adını 5,5, telefonları 5,5'ta alalım.
Hayır.
Anne ya.
Olmaz.
Anne.
Kurallarımız var. Ne anne?
Açıyoruz biz de.
Sonra da.
Son oda mı kaldı? Hadi orayı da koş bitir.
Bak burada bunları koyacağımı biliyorum buraya.
Tabakları hayır yıkadık.
Nereye koyacağım?
Tertemiz oldu. Kuruyacak. Buraya koyacağız.
Ha, pardon.
Ne yapıyorsun? Yıkanmış şeyi bir daha niye yıkayalım?
Sonra da
Bak anne biliyorum bak. 5.30'da bilgisayarı alacağım.
Evet. Hayır.
Hayır alacağım.
<laughs> Hayır dostum.
Babaanne.
Üzgünüm. Son hangi oda kaldı anne?
Yatak odası.
Hadi orayı da bitir de bitsin bari temizlik.
Anne.
Ha?
Bak şov şov.
Oğlum Efe, şov yaparken mi oldu burası oğlum?
Ha ne?
Şurası.
Aa, yok ya.
Acaba şov yapmasam mı oğlum ha?
Yok ya öyle bir şey olmadı.
Hani yarardan ziyade zarar olmasın sakın bu Efe.
Bak bak taktiğe bak. Doldurdum.
Ha?
Elime döktüm buraya şey yaptım.
<laughs>
5.30'da bilgisayarı almak için bunlar.
Çalışmalar Efe Başkan.
Hadi bakayım hadi top.
Bütün odalar bittiyse artık maç vakti. Size iyi eğlenceler gençler. Ellerinize sağlık. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Anne top nerede? Top.
Ha, top mu kayıp?
Ay gördüm.
Bak topu buldu abi.
Ne?
Teşekkür ederim bana yardım ettiğiniz için. Sizi çok seviyorum.
Gel anneyi sarılalım.
<laughs> Hadi gelin sarılın bana. Allah, dikkat edin. Sizi seviyorum. Hadi oyununuza geçebilirsiniz.
Dikkat dikkat.